Sevgili öğrencim merhaba. Biliyorsun ki geçici bir dönemden geçiyoruz. İşlerimizi, eğitimimizi ev ortamında gerçekleştiriyoruz. Ve bunlar olurken de kafanda farklı soru işaretleri olabilir. Ne yapmalıyım, ne yapmamalıyım gibi. O yüzden ben sana bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle bunun bir tatil olmadığını zaten biliyorsun. Online eğitimlerimiz devam ediyor. Burada dikkat etmen gereken bir şey varsa o da online eğitimler dışında kendi çalışma ortamını istediğin gibi yapıp orada düzenli bir şekilde çalışıp eksikliklerini kapatman. Bunu ne kadar gerçekleştirirsen okulumuza devam ettiğimiz zaman eksikliklerini kapattığını, ilerlediğini göreceksin zaten. Bunun dışında evde çok fazla vakit geçiriyoruz şu anda. Kendimizi fazla dinliyoruz, keşfediyoruz aslında. Burada sana asla şunu yap, bunu yap diye bu videoyu çekmiyorum. Sadece bir öneri olsun diye. Sen buradan istediğini al, dönüştürmeni istiyorum aslında. Çünkü biliyorsun ki hepimizin ilgisi, becerisi farklı. O yüzden ben sana küçük ipuçları vermek istiyorum. Evde kaldığımız süre zarfınca belki de ailenle birlikte bu kadar vakit hiç geçirmiyordun. Burada görev paylaşımı yapmak çok önemli. Ailenle birlikte görev paylaşımı yapmalısın, iş paylaşımı yapabilirsiniz ve bu şekilde sorumluluğun senin elinde olduğunu bilmeni isterim. Bir diğer unsur ise oyun oynamak, eğlenmek tabii ki de. Ama bunu yaparken de kendi yaratıcı gücünü, hayal gücünü kullanmanı istiyorum. Kendi oyununu tasarlayabilirsin. İstediğin gibi evdeki eşyalardan bir müzik aleti oluşturabilirsin. Ailenle birlikte sessiz sinemayı farklı bir hale getirebilirsin. Anılarınızdan yola çıkarak anılarınızı canlandırıp hangi anıyı gerçekleştirdiğini ailenle birlikte bilmeye çalışabilirsiniz. Bir diğer unsur ise her zaman da söylediğim gibi kitap okumak. Kitap okumak evet hayal gücümüzü en çok arttıran bir şey. Bunu her zaman söylüyorum ama senden şunu istiyorum. Okula başladığımız zaman da bunlar üzerine zaten seninle konuşacağım. Fikrini almak istiyorum. Bir kitaba başlamadan önce öncelikle kapak resmi sana ne anlatıyor? Önce buna bakmalısın. Kapak resminden yola çıkarak sen bu kitabın ismini ne koyardın? Ne koymak isterdin? Sonra kitabı oku. Okuduktan sonra senden analiz etmeni istiyorum. Bu kitapta hangi karakteri kendine yakın gördün? Hangi karakteri sevdin? Hangi karakter sana çok uzak geldi? Bunları e, analiz etmen senin için çok faydalı olacaktır. Hatta bunu bir oyuna bile çevirebilirsin. Ailene gösterip e, ismini kapatıp sence bu kitabın ismi ne? Renkleri niye bunlar? Bu şekilde küçük farklı şeyler yapabilirsin. Bunlar hayal gücümüzü geliştirecek şeylerdir. Umudunu asla kaybetmemeni istiyorum. Unutma ki şu anda sıkılabilirsin. Farklı duygu geçişlerin olabilir. Çünkü bu çok normal bir durum. Öncelikle bunu normal bir şekilde karşılamalısın. Çok mutlu olabilirsin, endişeli olabilirsin.
Öfkeli olabilirsin. Bunları kabul etmelisin. Bunlar hepimizde olan duygular. Önemli olan bunların geçişlerini dengeli bir şekilde yaşamak. Onun için de sana küçük evde yapabileceğin, vakit, vaktini eğlenceli hale getirebileceğin anılar yaratmak. Bunun dışında çok sıkılıyorum da diyebilirsin. Ama sıkılmak, emin ol ki yaratıcı düşünmenin ilk başlarından biri. Ne kadar çok kendine zaman yaratıp kendini dinlemeye, farklı şeyler düşünmeye, üretmeye başlarsan aslında kendin olmaya başlarsın. Çünkü kendine zamanını yaratmış olursun. Ve bence bu senin için çok büyük bir fırsat. Biliyorum şu anda birbirimizi çok özledik. Ama bugünler geçecek. Hep beraberiz. Bu şekilde de beraberiz. Bir arada da hep beraberiz. O yüzden birlikte olduğumuz sürece, e, sen sen olduğun sürece, kendini keşfettiğin sürece çok güzel şeyler yapacağını biliyorum. En kısa zamanda bir beraber olmak dileğiyle. Kendine iyi bak.